Genç çiftçiler devlet desteğiyle yatırım yapıyor, Çankırı tarımı kalkınıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kırsalı kalkındıran destekleri Kırsal Dezavantajlı Alanlar Kalkınma Projesi kapsamında üreticilere ulaşıyor.
Ben bir hastalığı şeyi var mı diye bir bakayım.
Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne başvuru yapan çok sayıda genç girişimci de proje kapsamında verilen Kurulum Hibesi Genç Girişimci desteklemelerinden faydalandı.
Yeni bir sokacağın sürüye olayı mümkün mertebe bir bölgede bir on gün on beş gün.
Aldıkları yüzde yetmiş hibe desteğiyle ağıllarını modernize eden genç girişimciler yeni ekipmanlarla üretimi güçlendirdi.
Güzel.
Sıyırmayın ne zaman geçiyor.
Projelerini hayata geçiren girişimcileri ziyaret eden İl Tarım ve Orman Müdürü Latif Candan, Çankırı'da on yedi genç girişimciye dokuz virgül bir milyon lira hibe desteği sağlandığını belirtti.
Rahatlatıyor müdürüm. Önceden elimizle karıyorduk.
Islat samanı.
Ya ıslatsa aynen.
Kar çuvalın içinde koy bakalım çuvalla.
Çuvalla.
Hayvancılık işletmelerinde, arı kovanlarında ve bağlarda incelemelerde bulunan İl Müdürü Candan, genç girişimcilerle sohbet etti.
Evet, sonra e, arı şey yapıyor. Arı diyor iyi çalışıyor diyor.
Destekleme sonrası üreticileri yalnız bırakmadıklarını vurgulayan Candan, gençlerimizin görüş ve önerilerini dinliyoruz, çözüm odaklı ziyaretler gerçekleştiriyoruz dedi.
Ben süt sevmem, et yemem ama sevda var. Bu iş bize, yani bizim kafamızda hayvan falan yoktu. Biz sonradan başladık biz bu işlere.
Candan, bu ziyaretlerin gelecekte hazırlanacak projeler için yol gösterici olacağını sözlerine ekledi.
Mısırı parçalattırıyor, her şeyi parçalıyor bu. Bıçaklar.
Gençleri üretime kazandıran projelerle girişimcilere ahır modernizasyon ekipmanları, yem hazırlama, karma ve dağıtma ekipmanları, çadır ağıl ve lavanta bahçesi modernizasyonu gibi pek çok konuda hibe desteği sağlandı.
Balya taşıdın mı hiç? Balya. Tamam, biz de o taşıdık canım, bunu taşıdık değil.